Bilindiği üzere Türkiye birçok e, uyduyu uzaya gönderdi. Fakat burada kullanılan uydular milli uydumuz değildi. iki bin on üç yılında bu proje başlanarak milli uydumuz olan yer ve gözlem uydusu iki bin yirmi iki yılında uzaya gönderilecek. Ve bunların e, şeylerinde, bu uyduların da en büyük enerji kaynağını güneş panelleri sağlamaktadır. Biz de malzeme enstitüsü olarak bu güneş panellerini, uzay kalifiye güneş panellerinin tasarımı, üretimi, aynı zamanda da testini burada yapmaktayız. Daha sonra bu panellerimizin yer testlerini, kalifikasyon testlerini yapıyoruz. Aynı zamanda uçuş modeli testlerini yapıyoruz. Ve bunlar tamamıyla şu an başarılı olarak yapıldı. Projemizin diğer bir ortağı olan Uzay Enstitüsü'ne ana gövde Uzay Enstitüsü yapıyor. Güneş panellerimiz devredildi ve şu an entegrasyon hazır vaziyette beklemektedir.